Türkmenler Diyale'de göz ardı ediliyor. Diyale İl Meclisi'nin Karatepe nahiyesine atadığı yeni nahiye müdürü bölge halkı tarafından protesto edildi. Diyale İl Meclisi yaptığı oturumda ilçe ve kasaba müdürlerini değiştirdi. Alınan kararlar kapsamında Karatepe nahiyesine bölge halkından biri olmayan atandı. Karatepe'deki nahiye müdürlüğü önünde toplanan çok sayıda Türkmen vatandaş çadır kurarak bu duruma karşı oturma eylemi düzenledi. Protestocular yeni müdürlüğün Karatepe'den bir Türkmen vatandaşa verilmesi gerektiğini belirtti. Eylemciler yıllardır Türkmenlerin Diyale İl Meclisi tarafından göz ardı edildiğini vurgulayarak bu duruma dikkat çekti.
Meclis muhafıza oturup karar alıp بدون علم الشعب. Meclis muhafızadan kim oturdu? Bu millet oturttu. Meclis muhafıza hardaydı? Her biri bir yandaydı. Velakin bizim Karatepe millet çıktı, intixabata bunlar tercih ettiler. Ama bizi tehmiş etsinler. Özleri öz yanlarından idarat nahyanı tertip etsinler, biz kabul etmərik. Bizim bu i'tisamımız kalıptı. Millet özü karar eder. Kadıya çəkinik çəkinmərik. Gerek istediğimiz idaret nahiye lazım ehali Karatepe olsun.
Mütalebe edirler bugün e, hak meşru'larını isterler. Yani özleri evladla bu e, bu mansıba müdür nahiye gerek olsun Kartepe milletinden. لأن bu e, iki bin on yedi'den müdür nahiye Kartepe temsil edir. Tanir Gozun iyi şeydi. Bes biz Hazret Marığın kabul etmirik. Her yerden bir bir tane gelsin tamırığın özün o memleketin maslahatını aktarmasın. Ve millet çıktı bugün e, hakkısını istiri.
Eylem sırasında yapılan açıklamalarda yerel halkın temsil edilmesi ve karar alma süreçlerinde Türkmenlerin daha fazla söz sahibi olması gerektiği ifade edildi. Karatepe halkı bu konuda kararlı olduklarını ve haklarını savunmaya devam edeceklerini ifade etti.
Hukukumuz istirik. Absat hak min hukukna nahiyat. Yani biz kan verdik. iki bin üçten takriben yirmi yirmi iki ilde biz kan verdik. Kan tökürük. Ve bu kanın mukabili vardı. Mukabili nedir? Siyasiyen bizim istihkakımız vardı. Oturublar muhafaza diyalede, Medine Bakuba'da takasım sulta edirler بدون أخذ رأي الناحية. Ne de bizim كانوا bizim sözümüz yoktu. Gelirler buradan ses kaldırırlar. Bes mukabil daki dönmürler üstümüze. Sesimiz alınır, heba menthura gedir. Ve bizim istihkakımız absat hak min hukukna nahiyadır. O bu hakkımızdır.
Biz razılık vermərik bu yola. Çünkü özlərindən gətirirlər, qoyurlar, bizə danışmadılar, bizi ixtiyar etmədilər mevzuda. Bizi çəkiblər bir yana. Və biz də istəyirik bizim razılığımızla, bizim hüsn rəzatlığımızla gəlsin, bizə danışsınlar və biz onda özlərdən bir oluruq. Biz ara yerimizdə bir şey yoxdur hətta deyəğin. Necə bizi şey ediblər, biz də dururuq özlərində. İlla bizdən hüququmuzu istəyirik özlərindən.